Beyefendilere de teşekkür ediyoruz.
Kıymetli misafirlerimiz, Sağlık Sen Genel Merkez yöneticilerimiz, Memur Sen Genel Merkez Yöneticisi arkadaşımız, Sayın Vekilim, kıymetli bürokratlar, bürokrat arkadaşlarımız ve çok değerli sendikamızın yönetim kurulu üyeleri, kardeş sendikalarımızın şube başkanı arkadaşlarım ve çok değerli Sağlık Senimizin üyesi arkadaşlar. Her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz iftar gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İçerisinde rahmeti, mağfireti ve kurtuluşu barındıran Ramazan ayına bizi ulaştırdığı için Allah'a ne kadar hamd etsek, şükretsek o kadar azdır. Yine aynı şekilde içerisinde bin aydan daha hayırlı olan ayet-i kerime ile tescilli olan, tespitli olan Kadir Gecesi'ni barındıran Ramazan-ı Şerif'e kavuşmuş olduğumuz için Allah'ımıza hamd ediyor, şükrediyoruz. Çok kıymetli arkadaşlarım, şu mübarek gecede benden sonra sizlere hitap et, hitap edecek olan misafirlerimiz var. Dolayısıyla sizleri çok sıkmak istemiyorum. Fakat benim sizden bir isteğim var. Mahmut Atçı olarak Sağlık Sen'e yıllardan beridir hizmet ediyorum. Sizlere hizmet ediyorum. Bugün gelinen noktada bir kardeşiniz olarak hayırlı bir işe kalkışmış bulunmaktayım ve hepinizden bu hususta dua bekliyorum. Saygılar, selamlar.
Urfa İl Temsilcimiz, Sağlık Senimizin Şube Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, çocuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu mübarek günde, mübarek gecelerde, mübarek beldemizde sizlerle birlikte yeniden olmanın mutluluğunu şu anda yaşıyorum. Rabbime şükrediyorum. Bu hayırlı günlerde hayırlı kararlar var. Az önce Mahmut Bey söze başlarken benim bir hayırlı kararım var dedi. Ben Mahmut yeniden evlenecek misin diye sordum. Baktım sarardı hemen. Yengemin bundan haberi olsun istiyorum özellikle. O hayırlı işlere burada Urfalılar çok imza attılar. Ben o hayırlı işi inşallah size izah etmeye çalışacağım. Çok fazla zamanınızı da almayacağım inşallah.
Memur Sen Konfederasyonu Urfa'da çok ciddi bir farklı bir anlamı var. Şu anda Türkiye'de farklı bir anlam e, ortaya koyuyor. Yeni bir çalışma sistemi var. Dolayısıyla sivil toplum örgütü olmanın ve sendikalı, sendikaların nasıl çalışma gere-, çalışması gerektiği noktasında çok farklı bir çizgide yürüyor. Türkiye'de değişim sürecinin temel taşlarında şu anda Memur Sen Konfederasyonu var. Ben Urfa için şunun için önemli. Memur Sen Konfederasyonu'nun kurucusu hemşehrimiz Mehmet Akif İnan ağabeyimizdi. Allah rahmet eylesin. Ben bir sende Zübeyir Yetik abimiz genel başkanlık yaptı. Şu anda Bayındır Memur Sen'in genel başkanı Abdülhadi Karasafan e, Urfalı. Büro Memur Sen'in yönetim kurulu üyesi Abdülkadir Çiçek Urfalı. Bundan bir buçuk yıl öncesine kadar Sağlık Sen'imizin ve genel başkanı ve Memur Sen Konfederasyonumuzun genel sekreteri Urfalıydı. Ben de sizleri temsilen halen Memur Sen Konfederasyonu'nda genel başkan yardımcısı olarak bu görevi ifa etmeye ve sizlere layık olmaya gayret ediyorum. Sağlık Sen'de hayırlı işlere çok imza atıldığını biliyorum. Mahmut Kaçar Bey, Mahmut Atçı, Mustafa Tepe Bey ve Ahmet Öncel kardeşim, Allah rahmet eylesin. Onun gibi yürekli birkaç arkadaşımın kurmuş olduğu Sağlık Sen'in kongresine en çok delegeyle, Türkiye'nin ilk şubesi olması hasebiyle elli civarında bir delege ile genel kurula katılmıştı. Orada şube başkanı Mustafa Tepe Bey'di. Bütün tekliflere rağmen en çok emeği olan, Sağlık Sen'e hizmet eden kurucu şube başkanımız Mahmut Kaçar'ın Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi olması gerektiği noktasında bir karar vermişlerdi. Biz de bu kararı yürekten kutlamıştık. Kendilerini tebrik etmiştik ve Sayın Kaçar o dönemde Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeliğine seçilmişti. Daha sonra da bu çalışmalarımız orada devam etti. Şimdi Mahmut Atçı'nın hayırlı işi aslında Memur Sen Konfederasyonu olağanüstü kongrelere pek alışkın bir konfederasyon değil. Çünkü burada makam mertebe mücadelesi e, yüreklerde olsa da, gönüllerde olsa da alani bir şekilde arkadaşlara haksızlık ederek onları platformun dışına itme yolunda çalışma hiç kimse tarafından bugüne kadar ortaya konulmamıştır. Bundan dolayı Memur Sen Konfederasyonu bugüne kadarki bütün yönetim kurulu üyelerini yeniden tebrik ediyorum. Sağlık Sen Sendikamız e, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeleri bir olağanüstü kongre kararı aldılar ve Mahmut Atçı kardeşim de List, bir liste, iki liste zannedersem yarışacak. Çünkü tam olarak netleşmedi daha. Listenin birinde Sağlık Senimizin Genel Merkez Yönetim Kurulu üyeliğine soyunmuştur, müracaat etmiştir, çalışmasını yürütme, yürütmektedir. Ben kendisiyle yıllarca çalışmamdan dolayı bu medeni, medeni cesaretinden ve özellikle liyakatlı olmasından dolayı ben kendisini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Bu hayırlı işlerde yolun açık olsun Mahmut Atçı diyorum. Memur Sen Konfederasyonumuz sadece özlük hakları ve <clears throat> ekonomik anlamda kazançlar üretmek, üyelerine sağlamak için çalışma yapmadı. Sosyal sendikacılığın gereğini insanlığı ilgilendiren bütün sorunlarda ortaya çıkarak öncülük yaptı. Az önce Sağlık Senimizin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Kulluk birkaç konuya değindi. Ben Sayın Vekilimin konuşmasını aynı konulardan bahsedeceğini düşünerek sadece toplu sözleşme sürecine bir atıfta bulunarak mikrofonu kendilerine bırakmak istiyorum.
Sağlık Senimizin çok değerli genel başkan yardımcıları, sendikalarımızın çok değerli şube başkanları, sendikal mücadelede uzun yıllar omuz omuza verdiğimiz Sağlık Senimizin çok çok değerli mensupları, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek bir ayda, mübarek bir saatte, manevi yüksek olan bir saatte sizlerle birlikte olmaktan onur duyduğumu ifade ediyor. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye'de son on yılda sağlıktan ulaşıma, eğitimden tarıma, ekonomiden dış politikaya kadar birçok alanda çok önemli mesafeler aldık. Artık Türkiye on yıl öncesinin Türkiye'si değil. Geçen hafta açıklanan bir rakam Türkiye'nin geldiği noktayı bizim tekrardan müşahede etmemiz açısından son derece önemli. Yıllar öncesinden I M F'den çok cüzi ücretlerle kredi almak için avuç açan bir Türkiye'den bugün Allah'a hamdolsun bir milyar üç yüz milyon lira civarında dünyada mazlum milletlere yardım eden güçlü bir Türkiye haline geldik. Tabii ki vatandaşımıza yönelik olarak yapmış olduğumuz ve en çok hayır duası aldığımız alan şüphesiz sağlık alanı. Yıllardan beri S S K'ların S S K hastanelerine, devlet memurlarının yalnız Bazı sağlık kuruluşlarına mahkum edildiği bir Türkiye'den bugün yetmiş beş milyon insanımızın istediği hastaneden muayene olduğu, istediği eczaneden ilacını aldığı ve bütün vatandaşların birinci sınıf sağlık hizmeti aldığı artık bir Türkiye var. Yıllar öncesinden özellikle yabancı filmlerinde izlediğimiz bir Batı vatandaşının yaralandığı zaman veya sağlıkla ilgili bir sorun olduğu zaman uçak ambulansı alındığını gördüğümüzde biz bir hayal dünyasında olduğunu zannederdik. Ama Allah'a hamdolsun bugün artık Türkiye'de yüz on iki hizmetleriyle maddi durumu ne olursa olsun uçak ambulansıyla, helikopter ambulansıyla bütün vatandaşına hizmetkar olan ve bunun karşılığında da yetmiş beş milyon insanın hayır duasını alan bir Türkiye var. Biz bunları şüphesiz sizlerle gerçekleştirdik. Eğer Türkiye'de dört yüz bin sağlık çalışanının özverili çalışması olmasaydı, yirmi dört saat esaslı çoğu zaman vatandaşımızın hayatını kurtarma adına kendi hayatını riske eden sizler olmasaydınız, bizler siyaseten bu başarıyı elde edebilmemiz mümkün değildi. Bu konudan Allah hepinizden razı olsun diyorum. Eğer şu anda hükümet olarak, şu anda siyasi kurum olarak, şu anda AK Parti olarak memleketimizden ciddi anlamda hayır duası arıyorsak, bu sizin mübarek ellerinizle yetmiş beş milyon insanımıza sunduğunuz sağlık hizmetindeki memnuniyetin hayır duasıdır. Ben bu konuda tekrardan hükümet adına, partim adına sizlere teşekkürlerimi arz ediyorum. Tabii ki gönül ister ki bu hizmetler takdir edilsin. Gönül isterdi ki bu hizmeti yapan insanların eli öpülesi insanlar olsun. Ama maalesef bütün toplumlarda kendini bilmezler olduğu gibi bizim toplumumuzda da son dönemlerde sağlık çalışanlarına yönelik ciddi anlamda bir şiddet söz konusu oldu. Ben yıllardan beri bir meslektaşınız olarak bu konuyu meclis gündemine taşıdık ve Sayın Başbakanımızla da bu konuyu görüşmek suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ilk defa sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin araştırması ile ilgili bir meclis araştırma komisyonu kuruldu. Gerek önergeyi veren bir milletvekili olarak ve gerekse de bu komisyonda AK Parti'yi temsil eden bir milletvekili olarak inşallah bu komisyonun neticesinde sağlık çalışanların haklarının korunması noktasında daha önce bir sendikacı arkadaşınız olarak nasıl bir gayret ortaya koyduysak bu meclis çatısı altında da bu araştırma komisyonunda da inşallah aynı çabayı göstereceğiz. Bir yandan bu çabalarımız devam ederken diğer yandan da Özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinde bu memlekette inançsal hassasiyete sahip insanların terbiye edilmeye çalışıldığı, memuriyetten atıldığı ve fişlendiği dönemlerde Şanlıurfa'da sendikacılık yapan, bu konuda birkaç sefer mahkemelerde yargılanan ve bunun bedelini ödeyen bir kardeşiniz olarak Cenab-ı Hak bize bu mağduriyetin giderilmesi için milletvekili olarak hizmet etmeyi nasip etti. Yine geçen aylarda yirmi sekiz Şubat sürecinde memuriyetten atılanların geçmişe dönük olarak bütün borçlanmalarının devlet tarafından ödenmesi ve memuriyetten atıldıkları bütün dönemlerin yine çalışmış gibi derece ve kademelerine yansıması ile ilgili bir kanun teklifi verdik. Şanlıurfa her alanda olduğu gibi Allah'ın izniyle sağlıkta da sahipsiz değil. Şanlıurfa'nın sağlık çalışanı yönünden ciddi problemleri olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki günlerde yapılacak gerek devlet hizmeti yükümlülüğü kurasında ve gerekse de yaklaşık on bin civarında sağlık personeli alımında Sayın Bakanımızla ve müsteşarımızla yaptığımız görüşmede inşallah en ciddi anlamda atama Şanlıurfa'ya gerçekleşecek. Bir yandan sağlık personeli takviyesi yapacağız. Diğer yandan Eyyübiye Devlet Hastanemizi, Balıklıgöl Devlet Hastanemizi, yeni sağlık ocaklarımızı, bin yedi yüz yataklı şehir hastanelerimizi inşallah bir hayata geçirerek Şanlıurfa'da bir milyon yedi yüz on altı bin Allah nasip ederse birinci standartlarda da sağlık hizmeti verme imkanına hep birlikte sahip olacağız. Ben bu programı düzenleyen Sağlık Sen Şube Başkanımız Sayın Mahmut Atçı Bey'e ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bir işe atıldığını ifade etti. Ee, aslında açıklamaya muhtaç bir şeydi ama Ahmet Kaytan ağabeyimiz bu konuyu açıkladı. Ben bu önümüzdeki günlerde Sağlık Sen yapacağı bu olağanüstü genel kurulda başta Mahmut Atçı kardeşimiz olmak üzere bu yarışta olan tüm kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan haklarına hayırlı olmasını temenni ediyor. Başarılar diliyorum. Bir kardeşiniz olarak, bir sendikacı eski genel başkanınız olarak her şeyden önce aynı havayı teneffüs eden, makamların gelip geçici olduğunu, bir gün mutlaka bizlere eski başkan dendiği gibi eski milletvekili de deneceğini de hiçbir zaman unutmamaya çalışarak, unuttuğumuz zaman da sizin bizlere hatırlatma görevinizin olduğunu sizlere hatırlatarak bundan sonraki süreçte inşallah yine bir arada olacağımızı ifade ediyor. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.